Şimdi ben burada anons falan çekeceğim, detay çekeceğim. Çok sağ olun, görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Allah razı olsun. Tamam, sıkıntı yok. Ben anons çekeyim bunu.
Bu çocuk yaşta pilot olma hayaliyle yaşıyor. İşte bir gün işte ben pilot olacağım, damdan damla böyle işte uçacağım diye damdan damla atlarken düşüp vefat ediyor. Babası da onun hayalini gerçekleştirmek, kendi acısını hafifletmek için Antep'te böyle bir uçak mezarı yaptırıp getiriyor. Şekil burada, evet. Şaşırıyor, soruyorlar. Kim bu? Asker mi, şehit mi, hakikaten pilot mu diye şaşırıyorlar. Biz de cevap veriyoruz kendine.
Türel, Barış Türel A Haber yazarsa.